Çünkü biz IŞİD'e açıktan destek veren herhangi bir örgütün burada bir çalışma yapmasına izin vermiyoruz. Aynı şekilde sizin de çalışma yapmanıza izin vermiyoruz. Şimdi siz kalkmanız var. Bir daha üniversitede, bir daha üniversitede, üniversitede bu kurum herhangi bir çalışma yapamayacak.
İşimizle alakamız yok.
Üniversitede bu kurumun, üniversitede bu kurumun, üniversiteler bilimin, özgürlüğün, aydınlığın olduğu yerlerdir.
Bizim her yerden yapılan iznimiz var.
Üniversiteler aydın kesimin var olduğu yerlerdir.
Biz sen aydın, sen mi aydın?
Sizler gibi, sizler gibi M İ T tırlarıyla, M İ T tırlarıyla, sizler gibi yardım yapanlar, destek yapanlar, mali yardım yapanlar, IŞİD sempatizanları bu üniversitede barınamaz.
Sen mi aydın? Allah Allah. Ya sen ne biliyorsun ya?
Biz bu üniversitede barınmanıza izin vermeyeceğiz. Bu standı, arkadaşlar biz bu standı kaldıracağız.
Sen ne biliyorsun? Ya ya ne yapıyorsun ya?
Ya saygılı olun.
Ya
Saygılı olun. Biz burada bu üniversitede çalışma yapamayız.
ya ne yapıyorsun? Ya
Bizler, bizler,
İzin yok, izin yok. A K P'nin burada İ H H gayretleriyle Orta Doğu'ya silah yardımı yapan bir dernek, o silah yardımı IŞİD sempatizanlarına çalışma yapmasına izin vermeyiz. Sizler bu devleti, devleti demokrat çalışma yapmasına izin vermeyeceğiz.
Bizler, bizler, bunları söyleyen gazetecilerin tutuklandığı bu ülkeler, IŞİD sempatizanlarına.
Saldırma. Tamam biraz arkadaşlar bir şey yapma. Şiddet yok. Fiziki bir şey yok. Fiziki bir şey yok. Biz sadece stand açmanıza izin vermiyoruz. Burada hiç kimseye zarar vermek istemiyoruz. Bizim derdimiz şu. Bak bizim derdimiz şu. İsterseniz Cumhurbaşkanından alın. İsterseniz Cumhurbaşkanından alın. Burada toplanan yardımlarla MİT tırlarında Orta Doğu'ya silahlar taşındığını biliyoruz. Bizler cihatçı, IŞİD, IŞİD, IŞİD sempatizanı tiplerin burada yardım toplamasına izin vermeyeceğiz. Bizim derdimiz hiçbir insana zarar vermek değil. Bizim derdimiz Orta Doğu'da, Orta Doğu'nun kana bulayan bir derneğin çalışma yapmasına izin vermemektir. Bu üniversitenin okuma öğretisi ait. Bugün Can Dündar içerideyse sizin yüzünüzle içeride. Bugün Erdemci içerideyse sizin yüzünüzle içeride. IŞİD sempatizanlarına izin vermeyeceğiz. Arkadaşlar tamam, bu sandığı kapatıyoruz. İzin vermiyoruz. Birliğini dağıtıyoruz. Orta Doğu'da öldürüyor. O stand Suriye'de insanlar katlediyor. O stand IŞİD militanlara yardım ediyor. Biz yok. Bunun tarihi yok. İsterse en
Zorla, zorla çıkar. Burada propaganda yapmayın.
Sen benim
Susuyor musunuz? Bak, zorla dışarı çıkartacağız. Susuyor musunuz? Susuyor musunuz?
Bu üniversitede bilim
Yürü, yürü, yürü.
Tamam bırak.
Taştırıyorsunuz. Bu üniversitenin öğrencileri.